Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde iyi haberler artarak devam ediyor. Manisa'nın Soma ilçesinde devlet hastanesinde koronavirüs tedavileri tamamlanan ve aralarında on dört aylık bebeğin de bulunduğu on altı hasta sağlıklarına kavuşarak taburcu oldu. Öte yandan Soma'da toplamda koronavirüsü yenerek taburcu olan hasta sayısının yetmiş üçe yükseldiği açıklandı. İyileşenler sağlık çalışanlarının alkışları eşliğinde taburcu edildi. Konuyla ilgili açıklama yapan Soma Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Ali Osman Çağlayan, tedavi sürecini anlattı ve önlem almanın önemine değindi.
Musa Bey yaklaşık on üç gün önce hastanemize yattı. Musa Bey'in yatışından üç dört gün sonra önce eşinde ve sonrasında da çocuğunda Covid pozitifliği saptandı. Tedavilerinin ilk bölümü hastanemizde tamamlandı. Herhangi bir sıkıntıları da olmadı. Tomografi görüntüleri de e, gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Bundan sonraki tedavilerinin sürecini evde tamamlayacaklar. En az on dört gün evde izolasyon sürelerini tamamlayacaklar. Hatta e, bir ihtimal biz babayla belki plazma bağışı için bağlantıya geçeceğiz. Çünkü e, iki hafta sonraki süreçten sonra yoğun bakımda tedavi gören, bizim hastanemizde yok yoğun bakımda tedavi gören ama başka hastanelerde ihtiyacı olanlar olabiliyor. Plazma bağışı için kendisiyle de iletişime geçeceğiz. Plazma bağışı talep edeceğiz. Ümit ediyorum ona da olumlu bakacaktır hastamız. Bugün hastanemizden yaklaşık on altı hastamızı taburcu ediyoruz. on altı hastamızdan sadece üç tanesi bu katta. Diğer katlarımızda da hastalarımız var. Bugün itibariyle toplam hastanemizden tedavi edip taburcu ettiğimiz hastalarımızın sayısı yetmiş üç oluyor şu an bugün itibariyle. Ee, gayet güzel. Ee, inşallah e, hastanemizde durum ağır olan bir hastamız da yok. Ee, şu anda hani e, makineye bağlı, solunum cihazına bağlı bir hastamız da yok. Ümit ediyorum e, Soma'mız için e, güzel şeyler yapmaya hastanemiz olarak devam ediyoruz. E, hastalar bundan sonra tedbirlerini sakın bırakmasınlar. Çünkü bakanımızın da açıkladığı gibi, Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi aslında hastalık şu an ülkemizde pik yapmış durumda, zirve yapmış durumda. Yavaş yavaş vakaların azalacağı bir döneme giriyoruz. Ama tedbirleri gevşetirsek tekrar ikinci bir dalgaya maruz kalabiliriz. O nedenle tedbirlerimizi asla azaltmamalıyız. Tedbirlere devam etmeliyiz. Ellerimizi, kişisel hijyenimize dikkat etmeliyiz.